Helvamıza bir çimdik tuz ilavesi yapalım. Dilerseniz kandillerde, dilerseniz cenazelerde, mevlütlerde yapabileceğiniz bir tarif. Sese gel. Dikkatli bir şekilde şerbetimizi verelim. Rengini görüyor musunuz? Şöyle üzerine de 2 yemek kaşığı kadar pekmez ilavesi yaptım. Biz buna aslında öküz helvası deriz. Köylerde öküz helvası derler pekmezli helvaya. Tuzu da anneannem yapardı, atardı içerisine. Tuzsuz helva gibi sallanmasın değil mi? Oradan gelmiş sanıyorum.